Ne haber hanımefendi? İyi misin? Benim.
İyi.
İyi misin? Senin adın ne? Dur.
Zehra.
Burada o sorunu çözüyoruz abi, merak etme. Ve kalıcı çözüyoruz. Mesela o zehirli asbestli borular temizleniyor, yenileniyor hepsi. kırk yıllık, elli yıllık ama söz veriyorum bunu çözeceğim ben.
Tamam.
Abim benim.
Oh maşallah.
Ne yapıyorsun?
İyi, seni sormalı.
Maşallah. Selam. Nasılsın kardeşim? İyi misin? Hayırlı işlerin olsun. Abi ne haber?
Teşekkür Değerliyim, sağ ol.
Hey maşallah.
Teşekkür ederim.
Canımsın. Nasıl keyfin abi?
İyi olacak, siz de iyisiniz.
İyi. Nasıl yolları beğendin mi?
Yollar çok güzel.
İyi. İnşallah daha iyiler olacak. <laughs> Ülkenin her yeri ayrı güzel ama Balıkesir ayrı güzel. Bu senin, bu da senin. Ben teşekkür ediyorum. Ne güzel senin saçlar. Bu ne güzellik. Gönen'deyiz. Aynı Balıkesir'imizin ilçelerinde olduğu gibi Gönen'de de yol, asfalt, bakım onarım, kanalizasyon, boru hatları değişimi gece gündüz demeden yirmi dört saat esasıyla çalışıyoruz. Hakikaten yollar yapılmış, vatandaşımız memnun. Kanalizasyon hatları yenilenmiş. Yine yapılan diğer yolları ziyaret ettik. Balıkesir'in her noktası olduğu gibi Gönen'imiz de gelişiyor. En iyisini hak ediyor. İnşallah hep beraber en iyisini yapmak için el ele, kol kola, omuz omuza çalışmaya devam ediyoruz.